Merhaba arkadaşlar, Açıklise T V'de Türk Edebiyatı iki videolarıyla beraberiz gençler. Ee, değişen müfredat artık tema adıyla adlandırılıyor. Buyurun arkadaşlar, bu videoda bakalım karşımıza neler çıkacak. Bunları en iyisinden, en iyisinden öğrenelim ve yüzleri doksanları yapıştıralım inşallah. Yapıştırıyoruz o zaman gençler. Şimdi birinci temamız neymiş? Anlamın yapı taşları. Arkadaşlar anlamın yapı taşları temasında e, garanti bir soru kalıbı var. Sözcükte anlam arkadaşlar. Sözcükte anlamla girmişler mevzuya. Gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam, e, somut, soyut anlamlar arkadaşlar, terim anlamlar vesaire. E, bunlarla ilgili bir e, temada konu anlattırmışlar bize. Bizler de bunları sizlere anlatalım. Garanti bir soru yapıştırın arkadaşlar. Peki bakalım. Anlam bakımından sözcükler dediğimizde arkadaşlar birincisi gerçek anlam. Diğer adıyla arkadaşlar temel anlam. Temel anlam. Hocam bir diğer adıyla ilk. İlk anlam. Temel anlam, ilk anlam. Arkadaşlar nedir gerçek anlam? Aklımıza gelen ilk anlamdır. Aklımıza gelen <coughs> ilk anlamdır. Bir sözcük, bir olgu, bir eşya e, ismini okuduğumuzda arkadaşlar aklımıza ilk ne geliyorsa e, o gerçek anlamdır. Şunu unutmayın. Gerçek anlamın günlük hayatta bir karşılığı vardır gençler. Gerçek anlamın günlük hayatta bir karşılığı vardır. Mesela perde dediğimde arkadaşlar kalem, adam, silgi dediğimizde aklımıza gelen ilk neyse bizim e, ilk olarak ne geliyorsa aklımıza gerçek anlam odur. Şimdi bunu nasıl belirleyeceğiz hocam? Bu şöyle bir cümlede kullanacağız mesela. Ne diyelim? Annem, annem perdeyi, perdeyi bana astırdı. Şimdi arkadaşlar annem perdeyi bana astırdı gibi bir cümlede perdenin altını çizdi. Bu sözcüğün anlam ilişkisini sordu. Dedi ki işte altı çizili sözcüğün anlam ilişkisi. Veya işte aşağıdaki sözcüklerden e, altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamıyla kullanılmıştır, temel anlamıyla kullanılmıştır gibi sorular sordu diyelim. Gençler şimdi burada perde ifadesi var, doğru mu? Peki şimdi ben bu cümleden perdeyi çıkartıyorum. Cümleyi unut. Annem perdeyi bana astırdı diyor ya cümlede. Şimdi cümleyi unut, perdeyi çıkar. Perde deyince aklıma ne geldi? Hop hocam camlara, pencerelere asılan, işte içerinin görüntüsünü dışarı vermemek maksadıyla işte geceliği, gece perdesi olan, işte gündüz perdesi olan, carda curtu olan bir ev eşyası geldi aklıma. Doğru mu hocam? Peki bu geldi benim aklıma. Şimdi o perdeyi <coughs> cümleye bir geri yapıştırayım bakalım. Aynı perdeden mi bahsediyor? Annem perdeyi bana astırdı. Aa hocam aynı perdeden bahsediyor. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Biz buna gerçek anlam diyoruz. Günlük hayattaki karşılığıyla aynı cümlede, şey, karşılığının aynısıyla bir cümlede kullanıldıysa biz buna gerçek anlam diyoruz. Mesela arkadaşlar adamı kullanalım. Adamı kullanalım. Ne diyelim? Ee, bize doğru, bize doğru iri yapılı Bir adam yaklaştı. Bize doğru iri yapılı bir adam yaklaştı. Adamın altı çizili. Hocam hemen adamı cümleden çıkar. Çıkar cümleden. Ee, adam, adam deyince ne insan? Doğru mu hocam? İnsan. Peki cümleye yapıştır. Hocam cümledeki anlamına baktığımızda evet yine bir insan anlamında. Doğru mu hocam? <coughs> Yine ne oldu? Gerçek anlam oldu. Gerçek anlam günlük hayatta karşılığı vardır hocam gerçek anlamın. Bunu unutmayın, tamam mıyız? Gerçek anlamın günlük hayatta bir karşılığı vardır. Ve aklıma gelen ilk anlam, bir sözcük, bir olgu, bir eşya. Bununla ilgili aklıma ilk ne geliyorsa eğer cümlede de direkt o anlamıyla kullanıldıysa biz buna gerçek anlam diyoruz gençler. İnşallah anlaşılmıştır. Peki geldik diğerine hocam. Ne demiş? Yan anlam. Hocam bak yan anlamda ne var biliyor musun? Yan anlamda şu var. Gerçek hayatta var. Bu da gerçek hayatta var. Hocam şey de vardı. Ee, gerçek anlam da gerçek hayatta vardı. Günümüz yaşantısında vardı. Doğru mu? E, yan anlam da var. Hocam nasıl ayırt edeceğim? Bakın yan anlamda uzak anlamı kastetmek vardır. Aklıma gelen ilk anlam değil, unutma. Bak günlük hayatta var ama aklıma gelen ilk anlam değil. Mesela çok zorlayınca kapının kolunu, kapının kolu kırıldı. Hocam kol. Kolu şimdi cümle ne yapıyorduk gerçek anlamda? Burada da aynısını yapıyoruz. Kolu cümleden çıkar. Çıkardık cümleden. Kol deyince aklıma ne geldi hocam? Şu mu geldi? Şu değil mi? Kol deyince aklıma bu geldi. İnsan organı olan. Şimdi cümleye yapıştıralım bakalım bu organdan mı bahsediyor? Yapıştır. Çok zorlayınca kapının kolu kırıldı. Hocam bu koldan bahsetmiyor. Ama günlük hayatta da var. Bak şu organ olan koldan bahsetmiyor. Ama günlük hayatta da var. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Yan anlam diyoruz. Anlaştık mı? Günlük hayatta var ama aklıma gelen ilk anlam değil. Nedir bu? Yan anlam gençler. Bu kokuyu annem de kullanır dediğimizde arkadaşlar koku. Bak şimdi koku deyince aklıma ne geliyor? Ee, bir şey, koklama duyusu da doğru mu? Bu kokuyu deyince arkadaşlar aslında anne kokusundan bahsediyor. Doğru mu gençler? Mesela kör makasla kumaşı kesmeye çalışıyor. Kör makas. Şimdi arkadaşlar şimdi kör makas. Hocam körü çıkartınca cümleden, körü çıkartınca cümleden aklına ne geliyor? Hani görme engelli olan değil mi? Ama dediğimiz geliyor. Şimdi günlük hayatta var. Bir de cümleye yapıştıralım hocam. Kör makas dediğinde hani kesmeyen makas anlamında. Doğru mu hocam? İşte biz bunlara ne diyoruz gençler? Günlük hayatta var ama aklıma gelen ilk anlam değil. Nedir? Yan anlam gençler. Peki geldik gençler mecaz anlama. Bu mecaz anlam günlük hayatta karşılığı yok hocam bunun. Mecaz.
Bunun günlük hayatta hiçbir karşılığı yok. Konsere gidemeyince biletlerimiz yandı. Hocam biletlerimiz yanmış. Şimdi çıkar cümleden biletlerin yanması. Alçak manyak biletleri. Ama bunda, burada bundan mı bahsediyor arkadaşlar? Biletlerimiz yandı derken ne demek istiyor gençler? Hani iptal oldu. Günlük hayatta bir karşılığı var mı? Yok. Doğru mu? Ortalıkta savaş kokusu vardı. Savaş kokusu. Hocam koku diye bir şey var da savaşın kokusu var mı? Anladın mı? Bak mecaz anlam. Günlük hayatta ke- e, karşılığı yok ya. Olaylara karşı kör ve sağırdır. Arkadaşlar olaylara karşı kör ve sağır olmak hani onları duymazdan gelmek, görmezden gelmek demektir. Gerçekten kör ve sağır değilsin yani. Bak gerçekten değilsin, mecazensin. Anlaştık mı? Gerçek anlam değil, mecaz anlam. Boş sözlerle beni oyalamayın. Dolu sözler var mı hocam? Dolu sözler var mı? Bakayım, aa bu söz boşmuş, al sen bunu, bu söz dolu. E tamam biraz tartalım falan. Böyle demezsiniz değil mi arkadaşlar? Bakın gerçek anlam gibi doğada bir karşılığı yok. Günlük hayatta bir karşılığı yok. Mecaz anlam budur. Sevinçte sınavdan yüz alınca öğrencimiz sınavdan yüz alınca sevinçten havalara uçtu. Havalara uçanı gördünüz mü arkadaşlar sevincinden? Sevindi yok be uçuyor. Yok yani, tamam mıyız? Mecaz anlamda budur arkadaşlar. Devam edelim. Geldik terim anlama. Arkadaşlar terim anlam işte sanat, spor, edebiyat, kültür, hani bilim dallarında veya teknik dallarda kullanılan ifadelerdir. Teknik ifadelerdir arkadaşlar. Sadece o alana ait ifadelerdir bunlar. Mesela işte e, matematik, tiyatro, müzik, coğrafya, resim, futbol bunlar sadece o alanda kullanılır. Anladın mı? Mesela neyden bahsedelim? Hani e, şeyde vardı, hatırlıyor musunuz? Gerçek anlamda perde diye bir sözcük vardı. Onu burada kullanalım mı gençler? Hadi kullanalım. Ne diyelim? Mesela tiyatronun tiyatronun birinci perdesi çok etkileyiciydi. Tiyatronun birinci perdesi çok etkileyiciydi. Hocam gerçekten bu perdeyi çıkar bakayım cümleden. Gerçekten o eşya olan evlerde kullanılan perdeden mi bahsediyor? Yoksa bölümünden mi bahsediyor? Bak işte bu perde tiyatroya dair bir teknik ifadedir. Anlaştık mı? O alana bir jargon diyoruz bunlar arkadaşlar. O alana ait ifadelerdir. İşte mesela e, ünlü doktor stetoskopunu kaybetmiş. Stetoskop hocam hani şu kulağa takılıyor, kalp dinleniyor, öksürük dinleniyor falan filan ya, hırıltı dinleniyor. O aletin adı stetoskop. Neyde kullanılıyor hocam? Tıp alanında kullanılıyor. O alana ait bir ifade.
İşte ya yine offside verdiler Beşiktaş'ın golüne kardeşim dediklerinde, değil mi hocam? Yani Beşiktaşlıyız, Allah'a bir şükürler olsun. Hocam offside dediğimizde offside futbolla ilgili bir tabir. Doğru mu? Günlük hayatta kullanmazsın. Peki biz bunlara terim anlam diyoruz gençler. Şimdi ördek soruya bir bakalım. Ördek mi olsun kaz mı olsun? Siz söyleyin. Ördek, ördek soru. Ördek soru kuru sözcüğü hangisinde mecaz anlamda kullanılmıştır? Ne diyorduk? Günlük hayatta karşılığı olmayacak arkadaşlar. Yanakları kuruydu ama gözlerinde yaş vardı. Bahçemizdeki kuru otları birlikte temizledik. Kuru üzüm kansızlığa iyi gelir dedi annem. Anlatımın kuru olması eserin değerini düşünüyor. Arkadaşlar kuru bir anlatım gördünüz mü? Dur bakayım. Ay bayağı kuruymuş ya. Biraz su dökelim. Demezsiniz değil mi arkadaşlar? Ne oldu bu? Mecaz anlam oldu arkadaşlar. Günlük hayatta bir karşılığı yok. Şimdi hocam şunu söyleyeyim size. Ee, kitap bu dört anlamı vermiş. Sözcükte anlam kısmında. Ee, biz eksik kalmasın diye şunu da ekleyelim arkadaşlar. İşte somut anlam, somut anlam ve soyut anlam diye de bir şey var gençler. Bunlar da var. İlla ki işitmişsinizdir bunları. Somut ve soyut anlamlar. Arkadaşlar somut anlam ve soyut anlam. Bakın somut anlam beş duyu organımızla algılayabildiğimiz her şey somuttur. Hani somut bir ifadeyle falan deriz ya böyle. Beş duyu organımızda algılayabildiğimiz her şey somuttur. Algılayamadıklarımız ise soyuttur. Hocam ne mesela işte güneş. Güneşi görebiliyorsun, hissedebiliyorsun, doğru mu? Somuttur arkadaşlar. Başka hocam mesela sıcaklık. Hissedersiniz değil mi arkadaşlar? Sıcaklık gayet somuttur mesela. Hocam <coughs> etrafında gördüğün her şey, kamera, bilgisayar ekranı, kalem, işte kazak vesaire, gördüğün her şey somuttur gençler. Soyut anlam ne hocam? Soyut anlam arkadaşlar beş duyu organımızda algılayamadığımız her şey soyuttur. Algılayamadığımız her şey. Gözle göremezsin, elle tutamazsın, hissedemezsin. Anlaştık mı? Ne hocam mesela hayal. Hayal. E hocam ben hayalimi görüyorum. Sen görmüyorsun, kuruyorsun onu. Senin gördüğün hayali ben görebiliyor muyum? Bak somut anlamda senin gördüğün güneşi ben görüyorum. Ama senin gördüğün hayali ben görebiliyor muyum? Göremem arkadaşlar. Anlaştık mı? İşte korku. Hocam benim korkularım var, yüzleştim. Korku. Senin korkuların var, benim yok. Aynı korkudan bende yok. Aynısını ben tanımlayamam mesela. Hocam aşk hani böyle damarlarına kadar hissedersin ya. Değil arkadaşlar. Yani o da soyut, tamam mı? Yani inanmayın böyle şeylere. Aşk somuttur falan inanmayın arkadaşlar. Yapmayın, gözünü seveyim. Kaptırmayın böyle şeylere kendinizi. Bir edebiyatçı olarak. Peki arkadaşlar.
Somut anlam ve soyut anlam da bu. Birinci ünitemizin anlam kısmı tamam gençler. Buradan garanti bir sorunuz var. Garanti bir sorunuz var. Rahat olun. Şu aralar bir dizi izliyorum. Deha diye bir dizi izliyorum. Orada <laughs> bir karakter var. İskender karakteri. Şey diyor ya. Beni ta şuramdan vursunlar diyor ya. Bak hocam. Anlam sorusundan, soru, anlam konusundan soru çıkmazsa beni ta şuramdan vursunlar. Anlaştık mı? Peki bakalım. Çok cici bakıyorsunuz kendinize. Görüşmek üzere arkadaşlar.